Merhaba arkadaşlar. Tiyatromuzun ustası, tiyatromuzun efsaneleri arasına girebilecek bir ismi kaybettik. Girebilecek değil, düpedüz efsaneydi aslında Ferhan Şensoy. Cenazesi vardı ve cenazesinde garip enteresan bir olay yaşandı. Tabutu, Ferhan Şensoy'un tabutu Galatasaray bayrağına sarılıydı. Galatasaray Lisesi'nden mezun olduğu için genelde Galatasaray Liseliler rahmetli olduğunda böyle bir uygulama yapılıyordu. Cenazesi giderken bir grup Beşiktaş taraftarı cenazedeki bayrağı görünce Beşiktaş Beşiktaş diye tezahüratta bulunuyorlar. Böyle bir densizlik, böyle bir terbiyesizlik olabilir mi? Gerçi sonra özür dilemişler, cenazenin, tabutun Ferhan Şensoy'a ait olduğunu bilmiyorlarmış. Yani hani derler ya, kabahati bilmem neyinden beter diye. Aynen öyle. Sıradan bir Galatasaraylı olsaydı ne olurdu? Bizim kültürümüzde cenazeye, ölmüşe saygı yok mu? Ama öyle bir hale geldik ki bütün değerlerimizi, bütün özelliklerimizi yitirdik. Bir başka dünyaca ünlü bir müzisyen yaşamını yitirdi. Yunanistan'ın yetiştirdiği en önemli müzisyenlerinden biri. Aynı, aynı zamanda Türk-Yunan Dostluğu Derneği'nin de kurucularından biri olan Teodorakis, Mikis Teodorakis yaşamını yitirdi, yaşama veda etti. Zorba filmi var, Yunan, Oscar almış bir filmdi. Onun da müziklerini yapan çok ünlü, çok önemli bir müzik insanıydı ve Yunanistan'da Teodorakis için üç günlük yas ilan edildi. Peki biz Ferhan Şensoy için ne yaptık? Ya da geçmiş geçmiş yıllara gittiğimizde Barış Manço rahmetli olduğunda ne yaptık? Hiçbir şey yapamadık. Yani sadece bu dönemi eleştirmiyorum arkadaşlar. Genel anlamda bizim toplumumuz sanatçıların değerini, kıymetini bilmiyor. Yunanistan müzisyenlerinin arkasından ardından üç günlük yas ilan ederken biz Ferhan Şensoy'a bir başsağlığı bile dilemedi bizi yönetenler, öyle söyleyeyim. Elbette ki nedenini biliyoruz. Elbette ki Ferhan Şensoy'un muhalif kişiliği, muhalif yapısı nedeniyle onu ciddiye almıyorlar, sevmiyorlar genel bir kesim. Ferhan Şensoy dönemini tamamladı. Son dönemleri hastaydı ve rahmetli oldu. Ferhan Şensoy'u eleştireceksek, ki ben en çok bu yönden eleştiririm kendisini. Tabi Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun arada. Ya, Türk tiyatrosunun başı sağ olsun denebilir mi? Evet denebilir. Ama Ferhan Şensoy ne yazık ki Bir oyuncu yetiştirmedi. Sadece yanında yıllarca Rasim Öztekin vardı. Onu da geçtiğimiz günlerde kaybettik. Geçtiğimiz aylarda kaybettik. Onun da mekanı cennet olsun. Ama Ferhan Şensoy mesela bir Ali Poyrazoğlu gibi birilerini yetiştirmedi. Ali Poyrazoğlu birçok ismi kazandırdı tiyatroya. Mesela Yılmaz Erdoğan gibi birçok oyuncu, birçok genç yeteneğe şans tanıdı, fırsat tanıdı. Peki Ferhan Şensoy kim, kimi kazandırdı? İşte bu yüzden Ferhan Şensoy'u eleştiririm. Elbette ki yazdığı oyunlar, yazdığı kitaplar, yönettiği oyunlar, yaptıkları onları kimse yadsıyamaz ama ölmüşün arkasından, ölenin arkasından hep iyi konuşulur ya. Evet, iyi konuşalım ama ben gider ayak Ferhan Şensoy ile ilgili bunları söyleme ihtiyacı hissettim. Keşke geriye birkaç yetenekli isim kazandırıp gitseydi diye düşünmeden edemiyorum. Tekrar tiyatronun başı, tiyatromuzun başı sağ olsun. Önemli bir sanatçıydı, önemli bir isimdi. Evet, efsaneydi. Çok efsane tiyatro oyuncumuz var ve hepsi birer birer gidiyorlar. Ferhan Şensoy'u da Mikis Theodorakis'i de saygı ve rahmetle anıyorum. Cengiz Holding'i biliyorsunuz. İktidarın AK Parti hükümetinin beş beş prensinden biri Cengiz Holding, Mehmet Cengiz. Mehmet Cengiz'i nereden anımsıyoruz, nereden biliyoruz? Hani tapelerde bir teyip, bir ses kaydı çıkmıştı ya, milletin nınının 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 diyen beyefendi var ya, onun sahibi. Yani Cengiz Holding'in sahibi Mehmet Cengiz. Mehmet Cengiz'in firmalarına, şirketlerine yine vergi kolaylığı sağlanmış. Yani vatandaştan söke söke alınan vergiler ne yazık ki bazı holdinglere, bazı holdinglere kolaylık sağlama amacıyla uygulanabiliyor. Ve Mehmet Cengiz zannedersem zorda, zannedersem sıkıntıda, zannedersem elemanlarının maaşlarını ödeyemiyor herhalde. Devletimiz, güzel devletimiz, devletimizi yöneten güzide AK Parti iktidarı ya da şöyle dememiz lazım, biliyorsunuz AK Parti sadece bir isim ama bunun başında biri var. O biri uygun görmüş ve Mehmet Cengiz'in şirketlerine, holdinglerine vergi indirimi sağlamış arkadaşlar. Ne denebilir ki? Çok şey denecek, çok denecek söz var ama inanın bundan sonra söyleyeceklerimiz kifayetsiz kalıyor. iki bin yirmi bir yılı içerisinde doğalgaza tam sekiz kere, sekiz defa, sekiz kez zam yapıldı arkadaşlar. Biliyorsunuz Karadeniz'de doğalgaz bulundu. Karadeniz'de bulunan doğalgazlar müjde olarak verildi ama bu yıl içerisinde nihayet sekizinci zam da geldi. Doğalgaza yüzde on beş zam uygulanacak. Artık bundan sonra doğalgazlarımız, havalar soğuyacak. Yaz bitti, sonbahara girdik ve önümüzdeki günlerde havalar soğumaya, serinlemeye başlayınca doğalgazlarımızı açacağız ama başka taraflarımızı da açacağız. Açılacak o başka taraflarımız ve faturalar geldiğinde gözlerimiz fal taşı gibi açılacak. yüzde on beş zam arkadaşlar. Bu yıl içerisinde uygulanan, yapılan doğalgaza gelen sekizinci zam. Hayırlı uğurlu olsun. Olsun mu? Olsun olsun. Sıkmayın canınızı. Ne de olsa Karadeniz'de biz doğalgaz bulduk. Bulduğumuz doğalgaz faturalara yansıyacak mı? Elbette ki yansımayacak. Yansımadığını da görüyoruz. Ama şunu da vurgulamamız gerekiyor arkadaşlar. Karadeniz'de bulunan doğalgazın ne kadarını biz işleyeceğiz ya da ne zaman işleyeceğiz, ne zaman bizim hayatımızı ucuzlatacak belli değil. Belli olmayan bir şey için bunların müjde olarak verilmesi ve insanlarımızın umutlandırılması ne zamana kadar sürüyor? Her zamma kadar. Ne zaman ki zam yapılıyor ve bütün umutlarımız buhar oluyor. Acı gerçekle yüzleşiyoruz. Nasıl faturalar gelecek? Peki ben şunu anlamıyorum. Gerçekten anlamakta zorluk çekiyorum. Ülkede o kadar zor imkanlar varken, o kadar zor koşullar varken, halkımız geçim sıkıntısı yaşarken neden bu zamlar yapılır? Elbette ki daha çok vergi toplamak için, elbette ki birilerini zengin etmek için. Doğalgazı biz biliyorsunuz İran'dan ve Rusya'dan alıyoruz. Oradan gelen doğalgaz buraya gelince ister istemez fiyatı katlanıyor, katlanıyor, katlanıyor. Hem doğalgaz dağıtım şirketleri para kazanacak, hem devletimiz vergi kazanı, vergi gelirini artıracak. Tıpkı otomobil gibi. Mesela Porsche ile ilgili bir haber çıkmıştı sosyal medyada. Muhtemelen görmüşsünüzdür. Amerika'da olay olmuş. Çünkü Amerika'da üretilen Porsche Türkiye'de anormal fiyata satılıyor ve Amerikalılar da, yabancılar da bunu hayret ediyor. Çünkü Türkiye'de devlet Porsche'den, Porsche fabrikasından daha çok kar ediyor. Böyle garip bir durum. Peki bunun parası, bunun masrafı kimden çıkıyor? Senden, benden, hepimizden. Kimden çıkmıyor? Hı? Söyle bakalım. Kimden çıkmıyor bu? Bunu eminim sen de sorgulayacaksın ve sorguladığın zaman cevabını, karşılığını, yanıtını da bulacaksın. Evet.
Çok kesik kesik gitti.
Evet, iyi olmadı. Bakalım nasıl olacak.